Yaklaşık son 3 yıl içerisinde yerel yönetimler anlamında olsun, istihdam alanında olsun, her alanda Sayın Valimiz Tuncay Sonel vardı ve çok güzel çalışmalar oldu. Devasa projeler kazandırdı Tunceli'ye. Güzel işler oldu burada. Biz de bu süreçte Sayın Valimizle çalışmaktan son derece onur duyduk. Çok şeyler öğrendik Sayın Valimizden. İnşallah Ordu için hayırlı işler, güzel işler yapar. İnanıyorum çok daha büyük işler yapacaktır Ordu'da da. Ordulular bu noktada şanslılar. Onu söyleyelim. Tunceli için de tabii devlette devamlılık esastır. Gelecek valimiz de Tunceli'de çok güzel işler yapacak, ona inanıyoruz. Burada çok güzel bir ekip var. Özellikle her alanda kamu kurumlarımız vatandaşlarımızın hizmetinde ellerinden gelen bütün gayreti sarf ediyorlar. Bu noktada Tunceli zaten şanslı illerden bir tanesi. Gelecek valimiz bu Tunceli'de yapılanların üzerinde çok daha güzel işler koyarak devam edecektir. Şimdiden giden valimiz Tuncay Sonel'e teşekkür ediyoruz. Yaptığı hizmetlerden dolayı saygı ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Gelecek valimize de, gelen valimize de hayırlı olsun diyoruz.
Peki. Müdürüm peki şu anda gündemde biliyorsunuz bir kısa çalışma ödeneği konusu var.
Evet.
Bununla ilgili Tunceli'de son durum nedir? Kaç kişi başvurdu? Kaç kişi yararlandı? Buna ilişkin biraz bilgi verebilir misiniz?
Şöyle anlatalım. Covid-19 sürecinde biliyorsunuz dünya bütünüyle etkilendi. Dünyanın birçok ülkesinde hayat durdu. Hamdolsun ülkemizde bu noktada az çok farklı durumlar oldu ama Covid-19 sürecinden etkilenme söz konusu oldu ama dünyadaki gibi çok büyük bir etkilenme söz konusu olmadı. İl bazında da baktığımız zaman, 81 il arasında da baktığımız zaman Covid-19 sürecinde Tunceli bu noktada çok şanslıydı. Önlemler zamanında alındı. Ve Covid-19 sürecini çok başarıyla yürüterek bu işin üzerinden gelmeyi başaran çıkan bir il pozisyonuna geldik hamdolsun. Bu noktada Tunceli olarak da çok şanslıydık bu Covid-19 sürecinde. İstihdam ayağına geldiğimiz zaman genel olarak baktığımızda Tunceli'de 1100 civarında 4A kapsamında çalışan iş yeri sayısı var.
Kısa çalışma ödeneğine başvuran işletme sayımıza baktığımız zaman da yaklaşık 350 civarında 20 Mayıs itibariyle iş yerlerimiz kısa çalışma ödeneğine başvurdu. Yani yaklaşık olarak üçte biri, iş yerlerimizin üçte biri kısa çalışma ödeneğine başvurdu. Yine 4A kapsamında çalışan sayısına baktığımız zaman Tunceli, biliyorsunuz Tunceli'de çalışan sayısı 4A kapsamında yaklaşık 8 bin ile 11 bin arasında değişiyor. Yaz, kış, mevsimsel durumlara göre. Bu kısa çalışma için baktığımız zaman işverenlerimizin başvurduğu çalışan sayısı da 1500 civarında çalışanlar için başvurdu. Bu 1500 çalışanın yaklaşık 900'ü kısa çalışma ödeneğinden faydalandı. Geri kalanına da nakdi ücret desteği diye bir destek projemiz, programımız vardı. Geri kalan bütün kardeşlerimize de nakdi ücret desteğinden faydalanmalarını sağlayarak herkesin hesabına ay sonunda bir maaş aktardık. Şimdi kısa çalışma dediğimiz zaman biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından ekonomik istikrar kalkanı paketi açıklandı. Bu ekonomik istikrar paketi kapsamında son 3 yılda 600 gün olan çalışma şartı 450 güne düşürüldü. Ve yine son 120 gün hizmet akdine tabi olarak çalışma şartı da 60 güne indirildi. Yani öyle bir program uygulandı ki birçok kardeşimiz bu Covid-19 sürecinde bu kısa çalışma ödeneğinden faydalansın, destek mahiyetinde bir çalışma oldu. Ve bu kapsamda da çalışan sayısı, başvuran sayısı, kısa çalışmadan faydalanmak isteyen başvuran sayısı ciddi bir oranda da hakikaten arttı. Bu da güzel oldu, güzel bir örnek oldu. İlimizde de yaklaşık iş yerini biraz önce de açıkladım, rakamsal verileri de söyledim. 3'te 1 oranında iş yerlerimiz bu kısa çalışma ödeneğine çalışanlar için başvurularını yaptılar ve faydalandılar. Şu anda da faydalanan iş yerlerimiz var. Covid-19 sürecinde Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Çalışması sadece kısa çalışma ödeneği değildi. Bunun yanında nakdi ücret desteği diye farklı bir proje, program devreye sokuldu. Yine herkesin bildiği gibi işsizlik sigortası ödememiz ayrıca vardı zaten. Bunun yanında sosyal dayanışma vakıfları üzerinden ihtiyaç sahiplerine faz 1, faz 2 ve faz 3 kapsamında da yine ilimizde bulunan bütün vatandaşlarımıza her anlamda ekonomik bir destek sağlandı. Bu kapsamda genel verileri vermem gerekiyorsa yaklaşık olarak şunu söyleyelim. İşkur'un hizmetlerinden faydalanan, yani kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği ve işsizlik sigortası ödemelerinden 1703 kişi faydalandı. 20 Mayıs tarihi itibarıyla. Faz 1'de 4216 kişi, faz 2'de 3489 kişi ve faz 3'te de 760 ihtiyaç sahibi vatandaşımız faydalandı. Bunlara toplamda Tunceli genelinde 10 milyon 421 bin lira civarında bir ödeme gerçekleştirdik. Tunceli'deki vatandaşlarımıza. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Bakanlığı'nın yaptığı hizmetler, ekonomik yönden söylüyorum tabii, ekonomik istikrar kalkanı çerçevesinde yaptığımız programın içeriği kısaca bu yönde. Yine bu Covid-19 sürecinde işverenlerimizle işbaşı eğitim programlarımızı sürdürmeye gayret ettik. İşverenlerimize staj kapsamında destek vermeye gayret ettik. Mesleki eğitim kurslarımızın bir kısmını sürdürmeye gayret ettik. Ve kurumumuzda iş ve meslek danışmanlarımızla da vatandaşlarımıza hiç hizmetimizi aksatmadan gerek online gerekse de bizzat vatandaşlarımıza kapımızı açarak bütün önlemleri zaten alıyorduk. Bu Covid-19 süreciyle ilgili kurumumuzda bütün önlemleri alıyorduk ve vatandaşlarımızı bu noktada faydalandırdık diye düşünüyorum. İstihdam Tunceli'de hakikaten çok güzel işliyordu. Özellikle yerelde Sayın Valimiz Tuncay Sonel'le birlikte yeni bir istihdam modeli oluşturmuştuk. Ve bu istihdam modelinden birçok yeni işverenlerimiz Tunceli'ye yatırım yapmak için geldiler. Organize sanayi hareketlenmeye başladı. 30-40 çalışan olan bir organize sanayi bölgesi bugün yüzlerce ifade edebilecek çalışana sahip oldu. Hakikaten bir istihdamın yanında bir turizm kenti oldu biliyorsunuz.
Bir spor kenti oldu Tunceli. Bunlar hepsi ve buna benzer birçok proje bunların üzerine konarak Tunceli çok güzel işlere, 81 il arasında örnek sayılabilecek işlere örnek olacak işler yapıldı. Onu söyleyelim.
İstihdam noktasında müdürüm, şimdi eskiden daha iyi bir noktaya gelindiğini söylediniz son dönemde yapılan çalışmalarla.
Evet.
Peki şu anda mesela bazı rakamlar paylaşabilir misiniz bizimle? Yani işsizlik oranı nedir, ne durumdadır Tunceli genelinde? Yani elinizde veri var mı, rakam var mı? Bununla ilgili bir istatistiki bilgiyi paylaşabilir misiniz?
Şöyle anlatalım. İşsizlikle ilgili biliyorsunuz ilimiz en son TÜİK işsizlik rakamları açıklandı. 8.1 olarak. Aslında Tunceli'deki işsizlik Türkiye ortalamasının altında her zaman zaten. Bunu biliyoruz. Bu Covid-19 sürecinde de biraz önce rakamları açıkladım. Yaklaşık 1100 civarında olan 4A kapsamında çalışan iş yeri sayısının 3'te 1'i bu Covid-19 sürecinde kısa çalışma ödeneğine başvuru yaptılar. Tabii bu süreci iyi yönettik diye düşünüyorum. Bugün birçok iş yerimiz yavaş yavaş açılmaya başladı. Bugün daha yeni Sayın Valimizle iki tane işverenimiz geldi, yatırımcı. Onlarla görüştük. Biliyorsunuz geçen ay içerisinde çağrı merkezini devreye soktuk Tunceli'de. Şu anda çağrı merkezimiz faaliyete başladı. İnşallah önümüzdeki aylarda daha üst kapasitede çalışarak birçok gencimize iş kapısı açılacak bu çağrı merkezi de. Bunun yanında zaten tekstil fabrikalarımız organize sanayi bölgemizde çalışıyor, çalışmaya devam ediyor. Yenileri geliyor, görüşmeleri yapıyoruz. Yani Tunceli'de istihdam durmadan yürüyecek. Vatandaşlarımız bu konuda rahat olsun, gençlerimiz bu konuda rahat olsun. Çalışmak isteyene herkese kapımız açık. Çalışmak isteyene Tunceli'de iş var, onu belirtelim. Kardeşlerimiz yeter ki çalışmak istesin, yeter ki istihdamda yer almak istesin. Gönlümüz ister ki herkese istediği çerçevede, istediği oranda, istediği meslekte iş bulabilelim. Ama Tunceli küçük bir il, işte 88 bin civarında bir nüfusu olan bir il. Ama hamdolsun bugün istihdamla ilgili gayet iyi bir durumdayız. Hedefimiz, şunu söyleyelim, hedefimiz Covid sürecinden önceki istihdam rakamlarını yine Covid sürecinden sonra da, bu normalleşme süreci diyoruz biz buna. Normalleşme sürecinde de bunu yürütmek. Yani üzerine koyarak hedeflerimizi yükseltmek istiyoruz. Covid-19 sürecinden önceki istihdam rakamlarımızı Covid-19 sürecinden sonra da devam ettirerek hedeflerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki müdürüm, çok teşekkür ederiz biz size. Eklemek istediğiniz son olarak benim unuttuğum veya sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah Tunceli için güzel günler bizi bekliyor diyelim.
İnşallah.
İstihdamla ilgili olsun, turizmle ilgili olsun, sporla ilgili olsun, yatırımlarla ilgili olsun. Artık Tunceli'de bir huzur var, bir güven ortamı var. Yalnız şunu belirteyim vatandaşlarımıza. Bu Covid-19 sürecinde sosyal mesafemize dikkat edelim. Ve mümkün mertebede maske dışarıda bulunduğumuz ortamlarda, her ortamda da maske kullanmaya gayret edelim. Göreceğiz. Tunceli zaten bu süreci çok güzel atlattı. Bundan sonra da güzel bir şekilde sürdürecektir diye düşünüyorum. Ben de size teşekkür ediyorum.